Diloş bu ne gelen?
Siyah.
Siyah mı? Dilini de siyah oldu.
Bakın.
Dur dur sonra bak göstereceğim. <laughs> Bu neymiş siyah? Ay.
Bakın.
<laughs> Şöyle yap. Ne ne söyle şarkı.
Aldı.
<laughs> Ay kapat kapat.
Hayır.
Dişlerini kapat.
Hayır.
Ağzına kapat, dişleri gözüküyor.
Çek çek.
<laughs> Çekiyorum. <laughs> Bak siyah. Dondurma siyah.
Bakın.
<laughs>
Hey.
Dur dur. Ne, nerede göz? Ne? Şöyle yapıyorsun ya. Vampire benziyorsun.
Çek.
<laughs>
Çeksene.
Çekiyorum. <laughs> Korkunç bir şey Diloş.